Selam arkadaşlar. Bugün sizlere evde kullanmış olduğum bakım ürünlerimle birlikte network işine nasıl dahil olduğumu anlatmak istiyorum. Ve network e, marketing nedir? E, nasıl bu işten para kazanılır? En basit haliyle anlatmak istiyorum. Hepinizin evde zaten kullanmış olduğu mevcut ürünler vardır. Şimdi ben bu ürünleri kısaca kendi evimdekilerden örnek vererek anlatmak istiyorum. Sizler de kendi kullandığınız ürünleri şöyle gözünüzün önüne getirebilir. Benim kullandığım ürünleri de sayabilirsiniz. Hemen yüz temizleme ürünüm var şöyle. Bir tane köpük var. Buna benzer değişik bir markada siz kullanıyorsunuzdur mutlaka. Bir tane yüz peelingim var, aloe veralı. Yine yaşıma uygun olarak kendim seçmiş olduğum, etken maddelerini belirlemiş olduğum böyle bir gece ve gündüz kremim var. Yanında göz çevresi kremim var. Son zamanlarda çok fazla ellerimizi yıkıyoruz. El kremi mutlaka kullanıyoruz. Hepimiz, yaşlısı, genci, çocuğu, hepimizin artık elleri kuruyor çok fazla suya girmekten. El kremi kullanıyoruz. Ee, yine dezenf-, e, dezenfektan özelliği olan e, çok güçlü el jellerine ihtiyacımız var ya da el dezenfektanlarına ihtiyacımız var. Benim de kullandığım bir tane var. E, gümüş içeren. Banyo malzemelerini hemen saymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, herkes şampuan kullanıyor herhalde. Benim de kullanmış olduğum bir şampuan. E, onun arkasından bir tane e, saç kremi var. Saç kremini herkes kullanmayabilir. Onların kendi tercihi ama boyalı saçlar genellikle tercih ediyor. Çocuk şampuanı var. Çocuklu evlerde mutlaka çocuk şampuanı kullanılıyor. Yine vücut e, jeli kendi isteğinize göre tercih edebiliyorsunuz. Ve saç maskesi. Bunun dışında evdeki beylerin kullanmış olduğu tıraş malzemeleri, tıraştan sonraki bakım ürünleri var. Biz aloe veralı olanı tercih ettik. Ağır makyajlardan sonra kullanılan, göz makyajını temizlemeye yarayan böyle bir ürünüm var. Rolon kullanmayan yoktur herhalde. Ee, şöyle bir rolonumuz var, aloe veralı. Parfüm, anti-alerjik, e, çok e, güzel bir kokusu olan bir parfüm. Şöyle her evde mutlaka acil durumlar için bulundurulan yara, yanık kremleri vardır. Ne bileyim uçuk kremleri vardır. Başka e, evdeki kazalar için başka başka kremler, solüsyonlar, e, mutlaka kenarda bir şeyler bulundurulur herhalde. Bizim de evimizde şöyle üçlü bir setimiz var arkadaşlar. Bu set çok amaçlı. Zaten e, box set her evin ihtiyacı diyoruz. E, bu setle birlikte bizler e, yara, yanık, uçuk, e, isilik, E, çatlak, e, morarma, e, kanamaların durdurulması, böcek ısırması, böcek sokması gibi basit egzamalarda birçok noktada biz bu ürünlerden faydalanıyoruz. Yani bizim, bizim evin acil durum seti diyebilirim. Şöyle kenarda dursun. Ee, makyaj malzemelerinden şöyle bir tane e, yine anti alerjik lens, lens kullananların da rahatlıkla kullanabileceği bir tane e, rimelim var. Gözenekleri tıkamayan bir tane e, fondötenim var. Çok fazla oje kullanmasam da yine tırnaklarıma zarar vermeden temizleyecek bir tane oje çıkartıcım var. Havalar ısınıyor arkadaşlar. E, güneş kremi Avustralya şartlarına göre üretilmiş e, ve arkasından e, cildi rahatlatan bir güneş sonrası jelim var. Kışın özellikle boyun tutulmalarına veya çok çeşitli ağrılara e, iyi gelen ısıtıcı eterik yağlardan oluşan bir tane aloe veralı kremim var. Diş macunu var iki tane. Birisi nano gümüş teknolojisiyle üretilmiş, diğeri aloe vera ve propolis içeren iki farklı diş macunu kullanıyorum. Hatta bu bitmek üzere şöyle. Şurada bir toniğim kalmış arkadaşlar. Herhalde tonik de e, çoğu cilt bakımında herkesin kullandığı, e, kendisine göre tercih ettiği farklı tonikler vardır. Ben şöyle aloe veralı tercih ettim bu defa. Dudak balımı yaz kış hepimiz kullanıyoruz. Şöyle bir kolajen serum bakım için. Gece maskesi, belki çoğunuz kullanmıyorsunuz, kendiniz evde yapıyor olabilirsiniz ama e, ben de zaman zaman evde uygulasam da böylesine kaliteli bir ürün varken bunu kullanıyorum. Yine e, cildi nemlendirmek için ve bakımını tamamlamak için de zaman zaman e, yağ kompleksinden oluşmuş çok güzel etken maddelerden oluşan şöyle bir bakım yağım var arkadaşlar. Şimdi ben size bayağı bir e, günlük bakımla ilgili e, ürünler gösterdim. Belki bazıları size göre fazla gelebilir. İşte biz onların çoğunu kullanmıyoruz diyebilirsiniz ama e, diş macunu, rolon, e, elinizin kremi, e, dezenfektan, şampuanlar, saç kremi gibi şeylerin birçoğunu kullanıyorsunuz ve e, gıda takviyesi de kullanıyorsunuz. Örneğin doktor size bir reçete yazdığı zaman oradaki e, vitaminlerden size tavsiye ettiği bazı şeyleri ne yapıyorsunuz? Gidip eczaneden alıyorsunuz ya da şunu şunu kullanabilirsiniz dediği zaman gidip alıyorsunuz. Benim de aldığım zamanlar oldu. Şimdi ise e, Elar'ın bazı gıda takviyelerini kullanıyorum. Bunların içerikleri ve neler e, <clears throat> nelere iyi geldiği noktasını çok farklı videolarla anlatabilirim. Ama şu anda sadece göstermek istiyorum. E, şöyle bir Master Drink var.
Probalans, asit ve baz dengesini sağlayan, yine C vitamini e, özelliği olan e, reishi mantarı var. Çoğu kişi duymuştur. Probiyotik, bağırsak sağlığını düzenleyen bunun gibi ürünler. Şimdi arkadaşlar bu ürünler e, zaten bizim hali hazırda kullanmış olduğumuz ürünler. Sizler çok farklı ürünler kullanıyorsunuz. E, birçok yerden, farklı markalardan, farklı mağazalardan alarak kullanıyorsunuz. Ama ben kendi marketimi oluşturdum şu anda. Ben Elar marketinden e, kullanıyorum. İndirimli olarak alıyorum. E, isteyen arkadaşlarım olursa e, onların almasını sağlıyorum. Ve bir ağ pazarlama sistemine dahil oldum. Ve bu işten para kazanıyorum. Yani e, aslında bizim her zaman yapmış olduğumuz bir şey bu. Tavsiye işinden, tavsiye satışı diyelim daha doğrusu. Farkında olmadan çoğu insan aslında tavsiye satışı yapar. Örneğin e, bir arkadaşınızın üzerinde bir kazak gördünüz. İşte bunu nereden aldınız diye sorduğunuzda e, ne diyor? Size yerini söylüyor. Veya e, bir filmi e, izlediniz, eve geldikten sonra ne yapıyorsunuz? Ya da arkadaşlarınızın ortamına gittiğinizde diyorsunuz ki o filmi çok beğendim, oyunculuğu işte şöyle güzeldi, e, böyle güzel bir kurgusu vardı. Ne yapıyorsunuz aslında? Siz o filmin reklamını yapıyorsunuz ama bu işten para kazanmıyorsunuz. Ama network marketing demek bu işten işte yapmış olduğunuz, farkında olmadan yapmış olduğunuz bu tavsiye işinden para kazanmaktır. Ee, şimdi kısaca size network marketing nedir? Ee, bunu anlatmaya çalışacağım. Aslında kısaca ağ pazarlamadır. Yani bir firma kaliteli bir ürün üretir arkadaşlar. Bu e, ürettiği ürünü sen alırsın, bu ürünlerden memnun kalırsan çevrene tavsiye edersin. Daha sonra da çevrendeki insanlar da memnun kalırsa kendi çevrelerine tavsiye eder ve e, firma bu durumda kendi üretmiş ür- olduğu ürünü hiçbir reklam ücreti ödemeden, personele para vermeden, mağazaya, e, depoya, lojistiğe hiçbir şeye para ödemeden direkt müşterisine ulaştırmış olur ve sen tavsiye ettiği için sana para öder. E, bu şekilde de ne yapıyoruz? Biz tavsiye satışından para kazanmış oluyoruz. Aslında ne, network marketing e, uzun yıllardır yapılan bir şey. Yani yeni bir şey değil. Ama internette ve e, günümüzde çok yoğun olarak yapıldığını gördüğümüzde kimileri bu işe dolandırıcılıkmış gibi bakıyor. Kimisi ise e, daha farklı gözle bakıyor, bizim gözümüzle bakıyor, girişimcilik gözüyle bakıyor. Yani bin dokuz yüz otuz üç yılında e, e, Carl Rehnborg tarafından bir gıda takviyesi üretilerek e, çevresine satmasıyla başlamış aslında. E, network marketing'i beş maddeye dayandırabiliriz arkadaşlar. Bunlardan birincisi internet. Günümüzde internet kullanmayan yok sanırım.
İnternetin girmediği ev yok. Hele ki şu günlerde. İnternetten biz neler yapıyoruz? Birçok şeyi satın alabiliyoruz. Ee, bildiğimiz e, ticaretin dışına çıktık aslında. Dünyanın herhangi bir yerinde üretilmiş olan, yani çok uzak bir noktada üretilmiş olan bir ürüne biz çok kolay ulaşabiliyoruz. Yani uçak biletimizi örneğin e, bir tıkla satın alabiliyoruz. Veya bir tıkla e, atıyorum e, Çin'den, Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den herhangi bir ürünü alıp e, ulaşabiliyoruz. Kapımıza kadar geliyor. İkincisi, bu birinci basamaktı. Yani network marketingde bu var. İnternetten siparişle ürününe bir tıkla ulaşabiliyorsun. İkincisi dağıtım. Ee, normalde bir ürün üretildiğinde size ulaşıncaya kadar işte e, çok uzun yollardan geçer. İşte kargo uçaklarıyla gelir, gemilerle gelir. E, daha sonra e, toptancıya ulaşır. Oradan küçük e, satıcı satıcılara ulaşır. Oradan e, mağazalara gelir. Mağazalarda bekler, depoda bekler, personel. Birçok gider işin içine girdiğinde aslında maliyet yükselir. Ve e, burada müşteri aslında e, fabrikadan çıkış fiyatından kat be kat fazla olarak e, para ödeyerek o ürüne ulaşmış olur. Ama biz burada ne yapıyoruz? Yani ben ne yapıyorum? Ben o ürüne bir kargo aracılığıyla ulaşmış oluyorum. Yani maliyeti düşürüyorum. E, aynı zamanda buradan e, sıcak satıştan da para kazanacaklar için e, çok güzel bir e, fırsat oluşmuş oluyor. Yani direkt fabrikadan iş ortaklarına ürünler ulaşıyor ve e, satıştan para kazanmış oluyoruz. Üçüncüsü arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi tavsiye. E, filme gittiniz dedim, filmi tavsiye ettiniz. Bir e, kafeye gittiniz, kafeyi tavsiye ettiniz. Bir e, kozmetik ürünleri satan bir yere gittiniz, aldığınız ürünü çok beğendiniz, tavsiye ettiniz. E, ama burada kim kazanıyor? Burada tavsiye ettiğiniz firma kazanıyor. Siz bir şey kazanmıyorsunuz. Ama bunu sistematik bir hale dönüştürürseniz, yani network marketing işine dahil olursanız siz bu işten para kazanırsınız. Aslında tavsiye ettiğiniz zaman e, siz zaman içerisinde pasif bir gelire ulaşmış olacaksınız. Bunu sistemli yaparsanız. E, diğer bir e, madde ise win-win dediğimiz, yani kazandır, kazan. E, yani bu ne demektir? Biraz açmak gerekirse e, ben kazanırken benim altımdaki, benim tavsiye ettiğim, onun tavsiye ettikleri de aslında kazanıyor. Yani ben en üstteyken e, altımdaki e, kazanırsa ben kazanıyorum. Altımdaki kazanmazsa ben kazanmıyorum. Burada ne demektir? Kazandır, sen de kazan, firma da kazansın mantığıdır. Hani klasik ticarette şu vardır arkadaşlar. Örneğin iki tane market yan yanadır. E, kaybetme riski vardır. Biri kazanırken diğeri mutlaka kaybeder. Neden? Çünkü müşteri birine daha fazla gidiyorsa diğerinin geliri daha az olacaktır. Ama e, network marketingde böyle bir şey yok. Yani ekip olarak kazanıyorsunuz. Altınızdaki kazanırsa siz kazanıyorsunuz ve firmada kazanmış oluyor. Ee, diğer bir maddeye e, geçelim. Kaldıraç özelliği ve en güzel özelliği de bu, en heyecan vericisi ve en önemlisi aslında bu kaldıraç özelliği. Zamanı e, özgürce e, kullanmana, e, kullanmanın tek yolu aslında bu kaldıraç özelliğine ulaşmak, bunu kullanabilmek. E, yine bunu da bir örnekle açıklayalım isterseniz. E, siz bir firma sahibisiniz ya da bir fabrika sahibisiniz. yüz tane çalışanınız var. E, bu yüz tane çalışanınız günlük sekiz saat çalışıyorsa siz bir gün içerisinde ne kadar e, iş hacmine ulaşırsınız, iş gücüne ulaşırsınız? sekiz çarpı yüz ne yapar? sekiz yüz. Yani siz bir gün içerisinde sekiz yüz saatlik bir iş gücüne ulaşmış olursunuz. Ve e, bunu sadece bu kaldıraç etkisiyle yaparsınız. E, bu da mükemmel bir şey. Bazen sorulur, yattığın yerden para kazanmak mı network marketing? İşte o noktaya gelinceye kadar arkadaşlar e, aslında çok emek verilir. Yani uykusuz kalabilirsiniz, zaman harcarsınız, organizasyonlar düzenlersiniz, ekiplerinizi eğitirsiniz. Ama bir noktaya geldikten sonra, işte o lider noktasına geldikten sonra e, bu işten e, çok güzel paralar kazanmaya başlarsınız. Yani bir lider, lider konumuna göre on bin ile yüz binden e, belki de hayal edemeyeceğiniz e, miktarlarda paralar e, kazanabilir. Biz de buna kaldıraç etkisi diyoruz veya e, pasif bir gelir de diyebilirsiniz. Bugün e, dünyada iki yüz milyar dolar ciroya ulaşmış bir sektör var arkadaşlar. Bunun adı da network marketing. E, birçok üniversitede e, network marketingin e, nasıl olması nasıl olduğuyla ilgili bölümler açılmış, okutuluyor. Bizim ülkemizde de var. Özellikle pazarlama bölümlerinde bunların dersleri var. E, işte bu beş temel maddeye dayanıyor network marketing. Kaliteli ürün kullanmak, e, sisteme dahil olmak e, ve zaman içerisinde pasif bir gelire sahip olmak istiyorsanız e, bana ulaşabilirsiniz. E, network marketingi kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım e, açıklayıcı olmuştur. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı ürünler kullanın.